Mensubu arkadaşlarımız. U C I iki nokta iki yüzüncü Yıl Cumhuriyet Bisiklet Turu Sivas basın lansman toplantısına hepiniz özel binada günün anlam ve önemine istinaden başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa organizasyonlarından en anlamlısı, en heyecanlısı. Ee, bizlerle bugün bu heyecanı paylaştığınız için bir kez
Türk milletinin yüreğindeki vatan aşkını simgeleyen bir yolculuk. Uluslararası yüzüncü Yıl Cumhuriyet Bisiklet Turu. Cumhuriyetimizin ilk adımlarının atıldığı şehirlerimizden biri olan Sivas'tan başlayacak bu muhteşem yolculuk, yedi yüz seksen dört kilometre boyunca Cumhuriyet yolunda Şehzadeler Şehri
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde gerçekleştirilen Sivas Kongresi'ne ev sahipliği yapan, ulusal bağımsızlık fikrinin ateşlendiği, ulusal kurtuluş mücadelesine ışık tutan kararların alındığı ve yüz sekiz gün milli mücadelenin merkezi olan Sivas, bu anlamlı parkurunda start bayrağı olacak inşallah. Türk milletinin yüreğindeki vatan aşkını simgeleyen milli mücadele parkurunda sporcularımız, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Sivas'tan başlayarak Samsun'a uzanan, oradan da başkentimiz Ankara'ya kadar yedi yüz seksen dört kilometre boyunca bisiklet pedallarını milli mücadele ruhu ile, ruhu ile çevireceklerdir.
Bisiklet ailesi e, gerçekten iyi yerlere gidiyor. Sayın Valim, geçen size ayrıldıktan sonra Portekiz'e gittik. E, bisiklet tarihinde iki bin on birde ilk defa Avrupa şampiyonu olmuştuk. Geçen hafta bir tekrar o günleri yaşadık. E, çok ben de seyrettim, kaçırdık. Bir ikincilik, bir de üçüncü. Tarihin ikinci ve üçüncü Avrupa madalyalarını bir bronz, bir e, gümüş olmak üzere ki bisikletle madalya almak çok kolay değildir. E, bunları bisiklet ailesi olarak elde ettik ve gelecekte de artık bisiklet ailesi olimpiyat madalyası için yola çıktı. İnşallah iki bin yirmi sekizde e, ölmeden bir olimpiyat madalyası da e, ülkemize hediye etmek istiyoruz.
Yapıldı. Ee, bununla ilgili yarışla ilgili detayları da parkur direktörümüz İsmail Aksoy.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, e, totalde yüz sporcu olacak. E, toplam takım sayımız on altı.
Ile başlayacağız. altıncı kilometrede e, gerçek startı vereceğiz. Sporcuların güvenli bir şekilde şehir merkezine çıkmasını sağlayacağız. E, Yıldızeli'nden e, Artova, Zile üzerinden Amasya'da Saraydüzü önünde e, yarışımız son bulacak. Havzaya ulaşacağız. Toplamda kazanacak irtifa bin iki yüz altmış iki metre, doksan kilometrelik bir etap olacak. İlk etapta e, iki yüz sekiz